Özbaktat'a geldik arkadaşlar. Bakın alışveriş yapacağız.
Ya da ben benim yanımda yürü.
Birkaç tane böyle erik alıyoruz. Kilosu üç euro. Portakallar ucuzlamış, biberler.
Gayet almayayım da.
Dur bakayım şuraya bir çekeyim anne. Bak bu da. Ne kadarmış?
İki buçuk.
İki buçuk kilosu çok güzel ya.
Bizim de goed uit.
Az ondan alalım domatesler.
En misschien die ook? Çünkü Capri-Sun en sağlıklısı. Bu da multivitamini, bir tane de bundan alayım. Ben de aşağıya mı şeyden alsak la puding, musluk? Şuradan da dur kızım, çekme. Şey oldu. Gazoz C vitaminli. Neyliymiş bu? Orange lemon.
Gazozlar az kalmış vallahi burada.
Hmm. Reklamda. Herhalde diyeceğim. Ya. Bak sadesi yedi lira. O da kalmamış.
Limonlusu var, narlı. Mango, elma.
Alayım mı sana limonlu bir?
Makarnalardan acaba alsam mı? Almayacağım arkadaşlar. Evde var makarnam aslında. Almayayım hiç. Bayağı her şeyimiz var aslında da bir işte ette falan geldik. Yine de buraya geldiğinde her, her zaman yani yine bir şeyler alıyorsun arkadaşlar. Orhan şöyle kendine içecek aldı. Az erik, az salatalık aldık. Şu kaprisönden aldık.
Hı hı. Ballar ucuzlamış. Bunlar ucuzlamış arkadaşlar. İki tane alabiliyorsun kişi başı. Zeytinimiz falan var. Onları almıyorum. Çok güzel gözüküyor bunlar arkadaşlar. Yine arkadaşlar canım şundan çekti. Şu acılı şeyler var ya. Jalapenolar. Ana benim kaymaklar da ucuzlamış arkadaşlar. Neyse alayım bir tane. Evde çok var ama ucuzlamış yumurtalar. otuz tanesi beş buçuk euro. İyiymiş aslında, alayım. Bakın arkadaşlar Sleepy'ler Özbaktat'ta hala iki euro yetmiş beş kuruş. Az kaldı ama bakın bu ayın sonunda galiba bitiyor bunlar. O zaman eski fiyatına geçer bence.
Ya.
Yani isteyeniniz varsa şimdiden alabilir Özbaktat'tan.
Evet, alacağım. Gördüm bir tane.
Arkadaşlar geçen ben bunu aldıydım hatırlarsınız. üç buçuk euro bakın bunlar. Çok güzel kokuyordu gerçekten. Şimdi bakalım Orhan bakıyor, belki başkasını da alırız.
Evet arkadaşlar, biz şimdi Özbaktat'tan geldik eve. Dedim şöyle bunları toparlarken de size de göstereyim aldıklarımızı. Böyle bir tane salça aldım arkadaşlar. Şu içeceklerden aldık. Kaprisönden aldık. Kaprisönler üç euro yetmiş beş kuruştu. Bu Oasis'lardan aldı Orhan. iki tane aldı galiba şöyle. Red Bull aldık. Yumurta aldım arkadaşlar. Yumurtanın otuz tanesi beş buçuk euroydu. Şöyle simit almış Orhan. Bir tane de böyle. Bunu pek görmediydim. Özbaktat'ta galiba belki de e, vardı, ben görmedim. Ya da böyle Ramazan ayına özel mi yaptılar ki acaba? Bunlar böyle herhalde tahinli ekmek gibi bir şey. Orhan bundan almış. Salatalık aldık arkadaşlar. Her zamanki gibi zaten salatalığı çok yiyoruz. Sleepy bezlerinden aldım arkadaşlar. Sleepy bezleri bu ay e, galiba herhalde bir iki haftası mı kaldı öyle e, diye tahmin ediyorum. Hatta şimdi şöyle bir alta yazayım ne, ne zamana kadar geçerli olduğunu. iki euro yetmiş beş kuruş şimdi Özbaktat'ta. Yani aldın aldın şimdi, yoksa çok pahalı oluyor bunlar. Önce dört euroya alıyorduk. Ee, vallahi duyduğuma göre beş altı euro falan da olmuş hatta bunlar. Arkadaşlar şöyle iki tane çekirdek aldım yine. Şöyle şu helva şeyi, pişmaniye helvası mı böyle ne bileyim çikolatalı, bundan aldık. Orhan bundan aldı. Orhan bunu her zaman çok sever etiyi. Alya tabii ki her zaman Ozmo. Şöyle Ozmo'ların çeşitlerini aldık arkadaşlar. Ben her zaman genelde bir tane aldırtırırım ya. Şöyle bir tane gofret almış. Yine şu Orhan'ın en sevdiği bu zaten biliyorsunuz, Antep fıstıklı. Ben her zaman bir ya da iki tane alırım Ozmo. Orhan vallahi çok almış bu sefer Alya'ya. Neyse alındık. Bir tane sucuk aldım. Bir tane Orhan bundan istedi. Kinderkart diye. Bundan aldık arkadaşlar. Ondan sonra tulum peyniri. Bu tulum peyniri aşırı çok güzel arkadaşlar. Her zaman diyorum zaten videolarımda. Bu da <coughs> dokuz euro muydu neydi herhalde. Çektim gözüküyor herhalde. Bir yerde çektim onu arkadaşlar. Ondan sonra şöyle şu yeşil zeytini ben çok seviyorum. Her zaman kendim şey yapıyorum. Yağsını, kekiğini falan ne bileyim bir şeylerini atıyorum. Pul biberini. Orhan yine böyle biraz erik almış.
Kaymaklar arkadaşlar, evde aslında kaymağım çok. Her gittiğimde ben zaten alıyorum oradan. Sabahları böyle balla falan yemesini seviyorum. Ama e, bayağıdır şimdi biriktir, bayağıdır yemiyorum. Ama ucuzlamış şimdi onlar bir euroya doksan dokuz sente herhalde. Orhan böyle çikolata. Ve bir tane yine bu içecekten. Ondan sonra arkadaşlar valla sadece et, e, tavuğum falan yoktu arkadaşlar. Az kaldıydı, onu alayım geleyim dedim. Yine bayağı da aldık. Neyse. Şundan canım istedi arkadaşlar, bayağıdır yemiyorum. Bir ara böyle çok yiyordum, canım hep istiyordu. E, vallahi akşama herhalde kıymam, e, kıyma da aldım. Böyle salçalı bir makarna yapacağım kendime, yanına bunu yiyeceğim. Vallahi canım istedi. Şöyle bir tane sosis aldık. Sosisi de arkadaşlar güzel ama e, e, çok almıyorum artık. Böyle ayda bir kere falan böyle Alya'ya sabahları kahvaltıda falan veriyorum. Başka vermiyorum. Ve işte böyle arkadaşlar, e, işte iki kilo kıyma aldım. iki kilo tavuk aldım. iki kilo da e, yok bir kilo da herhalde dana eti aldım gibi bir şey. İşte bunlar da böyle poşetleyeceğim. Şimdi diprizime koyacağım. Onlar azaldıydı. Yine yanına ekleyeyim. İşte böyle arkadaşlar. Vallahi ben bunları bir toplayayım. Ondan sonra e, artık yemeğime falan başlayacağım. Görüşmek üzere inşallah arkadaşlar. E, videomuzu beğenin arkadaşlar. Yorum yapın. Ondan sonra arkadaşlar bir de abone olursanız çok seviniriz. Çünkü bakıyorum, görüyorum arkadaşlar. İzliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. E, abone de olun arkadaşlar. <laughs> Görüşmek üzere.